Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün English Home'un ızgara ve tost makinesini birlikte inceleyeceğiz. Tek tek tüm özelliklerinin üstünden geçeceğiz. Hadi videoya geçelim. Gördüğünüz gibi ürün inox bir ürün. Bu şekilde bir cihaz. Ağırlığı gayet yerinde. Bu aslında iyi bir şey çünkü döküm plakası olan ürünlerin biliyorsunuz kalitesini birazcık da o dökümün ağırlığından anlıyoruz. İçinden bir tane spatulası çıkıyor. Şöyle bir arkasında kablomuz var ve ürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi aslında üzerindeki plakaların hem çıkabiliyor olması hem de üzerine entegre ısıtıcıların olması. Bu ne işe yarıyor derseniz, ısıtıcılar kendi üzerinde olduğu için hem inanılmaz hızlı bir şekilde ısınıyor cihaz hem de homojen bir şekilde ısıyı dağıtıyor. Dolayısıyla siz pratik ve hızlı bir şekilde aslında ısıttığınız zaman e, ızgaranızı yapabiliyorsunuz. Çünkü ızgaralarda şey önemlidir biliyorsunuz. Yüksek ısıya gelmesi önemlidir. Isınır cihaz ve ondan sonra kullanıma başlarsınız ki böylelikle biraz daha çıtır olsun pişirdiğiniz şeyler diye. O yüzden ısıtıcılarının entegre olması plakaya çok avantajlı. Plakaların üzerinde ısıtıcıyı görünce aklımıza ilk gelen şey ben bunu nasıl yıkayacağım oluyor. Ama güzel bir izolasyon yapmışlar ve makinede dahi yıkayabiliyorsunuz. Ama açıkçası ben bu tarz döküm olan ürünleri makineye atmaktansa elde yıkamayı tercih ediyorum. Evet, makinede yıkamak daha pratik. İhtiyacınız varsa, daha hızlı olmak istiyorsanız yıkayabilirsiniz ya da uğraşmak istemiyorsanız. Ama bence makinenizin, bu tarz her makinenin uzun ömürlü olması için elde yıkamanız kesinlikle daha iyi. Aynı zamanda üzerini, yani söylememe bile gerek yok ama yine de söyleyeceğim. Mutlaka ki e, yapışmaz yüzeyi e, bozmayacak bir malzemeyle, yumuşak bir bezle silebilirsiniz. Ve şöyle bir tüyo verebilirim size. Bu tarz ürünleri hafif yağlı bırakmak uzun ömürlü olması açısından daha iyi. Ara ara kuru bile olsa, kuruduktan sonra bile yağlarsanız o yapışmaz yüzeyinizin daha uzun yıllar kullanılmasını sağlayabilirsiniz. Ürünün gücü de tabii ki çok önemli. iki bin iki yüz watt gücünde ürün. beş kademeli bir yükseklik ayarı var. Bu ne demek oluyor? İçine koyduğunuz bir şey daha yüksekse ezilmiyor. Yüksek şekilde kullanabiliyorsunuz. yüz seksen derece açılabiliyor olması ürünün çok önemli bir özelliği çünkü bakın şu şekilde gösterelim. Şöyle bakın, tek bir tuş ile yüz seksen derece açtım ve kocaman bir ızgaram oldu. İsterseniz bir tarafında başka bir şey yapın, bir tarafında başka bir şey pişirin. Bir tarafında örneğin ekmeğinizi ısıtıp kızartabilir, diğer tarafında sandviçinizin iç malzemesini yapabilirsiniz. Ya da sadece iki tarafında ızgara olarak kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ızgara yaparken yağlar akabilir. Bunun için de çok güzel bir şey düşünmüşler. Ürünün içinden bir de böyle bir yağ toplama haznesi çıkıyor. Çıkarıyorsunuz, yıkıyorsunuz ve tekrar yerine takabiliyorsunuz. Cihazınızın üzerinden ısı ayarını yapabiliyorsunuz. Daha düşük ısıda bir şey ısıtmak istediğinizde, pişirmek istediğinizde düşük moda getirebilirsiniz ya da maksimum modda kullanabilirsiniz. Bir de aslında ürünün boyutundan da bahsetmek lazım. altı dilim tost ekmeği sığıyor bu cihaza. Dolayısıyla Birkaç kişiye bir şey pişiriyorsanız ya da kalabalık bir aileyseniz kapasitesi de bence önemli. O yüzden e, alırken bence bunu da bir kontrol edin. Ürünün gücünün iki bin iki yüz watt olması aslında neden önemli? Çünkü siz ızgara bir şey pişirirken, diyelim ki bir tavuk pişiriyorsunuz, güçlü bir ısıtma sisteminin olması lazım. Az önce bahsettiğim gibi ürünün üzerindeki entegre ısıtıcılar sayesinde homojen ve yüksek ısıya gelebiliyor cihaz. Böylelikle siz, çünkü bir ekmeği ısıtmak kolaydır ama bir tavuğu ısıtmak zordur ya, o yüksek ısı aslında size tam bir ızgara deneyimi sunuyor. O yüzden bu tarz makineleri incelerken mutlaka wattının ne olduğuna iyi bakın. iki bin iki yüz wattla bu ürün ızgara yemeklerinizi gayet güzel pişirebiliyor. Kademe ayarlarının olması neden çok önemli biliyor musunuz? Mesela kalınca bir sandviç yapmak istiyorsunuz. Tostunuzun böyle ezilip kağıt gibi olmasını istemiyorsunuz. O zaman direkt cihazın mesela ikinci kademesine getirdiğiniz zaman bu şekilde bir aralık kalıyor. Böylelikle içindeki sandviçiniz, tostunuz ezilmiyor. Bence bu da çok kritik bir özellik. Üst kısmı da, üst plakası da bu şekilde oynayabildiği için eşit sıcaklıkta, istediğiniz kalınlıkta mis gibi bir tost yapabiliyorsunuz. Bir diğer biliyorum ki bizim için önemli şey yedek parça servisi ve ürünün garantisi. Ürün English Home garantisinde herhangi bir teknik sorununuz olduğunda English Home mağazalarına gidebiliyorsunuz. Bu arada çok sevdiğim ve birçok markada olmayan bir şey de şu. Diyelim ki bir şekilde ürünün bir kısmına hasar verdiniz. Aldınız plakayı yere düşürdünüz. Hasar gördü ve yenisini almak istiyorsunuz. English Home'un web sitesi üzerinden ürünün her türlü yedek parçası satın alabiliyorsunuz. Bu arada bu bütün English Home'un küçük ev aletleri için geçerli. Oradan bir filtrelerseniz bir sürü ürün olduğunu göreceksiniz yedek parça. Diyelim ki bir çaydanlığınızın üst kısmını almak istiyorsunuz vesaire. Birçok şey var orada. Ve tabii ki iki yıl boyunca English Home garantisinde ürünleriniz. Umarım bu tarz bir ürün arayışı içinde olanlar ya da bu ürünü detaylıca görmek isteyenlerin işine yarar bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.